Onlara kitap verdik. Üç kitabı da onlara hüküm verdik. Yani hükmedecek bir güç verdik. Aynı zamanda onlara kitapta hükümler verdik. Yani onlara bir şeriat gönderdik, bir takım kanunlar koyduk. Ve aynı zamanda onlara hükmedebilecek bir muhakeme kabiliyeti kazandırdık. Onlar kitabı isteselerdi anlayabilirlerdi ve hükmedebilirlerdi. Kitap onlara hükmeden bir kitap olarak verildi. Yani bu kitaplar, Allah'ın kitapları sadece öğüt vermek için indirilmiyor. Aynı zamanda hükmetmek için indiriliyor. İnne enzelna ileykel kitabe bil hak. Sana bu kitabı hak ile indirdik ey Resulüm. Sadece öğüt veresin diye değil. Neden indirdik sana bu kitabı? Kitabın indiriliş sebebini kitabın kendisi açıklıyor. لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللّٰهِ. Allah'ın sana gösterdiği şekilde insanlar arasında hükmedesin. Sadece öğüt veresin diye değil. İnsanlar arasında sana emredildiği şekilde İslam'ın kanunlarına göre hükmedesin diye sana kitabı indirdik. Tüm peygamberlere kitap veril, kitap sadece kitap verilmedi. Aynı zamanda hüküm verildi. Hüküm verildi. Onlar hükmetmek için gönderildiler. Her peygambere bir takım kanunlar konuldu. Peygamberlere karşı gelenlerin karşı gelme sebebi zaten buydu. Onlar Allah'ı kabul ediyor ama peygamberi kabul etmiyorlardı. Onların hayatına karışan, kanunlar koyan bir Allah anlayışına sahip olmak istemiyorlardı. Allah'ın onlara kanun gönderdiğini kabul etmek istemiyorlardı. Peygamberi bu yüzden reddediyorlardı. Peygamberi kabul edecek olurlarsa o takdirde hükümleri kabul etmeleri gerekecek. Demek eğer Allah bir peygamber gönderdiyse demek ki onlara bazı kanunlar göndermiş. Bunu kabul etmeleri gerekecek. İşte o yüzden peygamberleri reddettiler. Hükmeden bir kitap ve hükmeden bir peygamber istemediler. Hükmeden bir Allah istemediler. El-Hakim olan bir Allah istemediler.